Hadi hadi.
Şey yapayım.
İyi. Tamam. Tamam.
Kalkan.
Tamam kışa iyi.
Sen bunu git şarja bağla, tamam mı? Onu götür şarja bağla bunu.
Çalışıyor mu Muhittin abi?
Bunu da şarj. Bunu da aç. Şarjı
Bundan altı sene önce kaza geçirdim. Omuriliğim zedelendi. Arabayla, kendi arabamla takla attım. Ondan sonra, e, sonra yatağa mahkum kaldım. Hiçbir yere gidemiyordum. Eşim sırtıyla merdivenden aşağı inip kaldı, yukarı çıkıyordum. O şeyler aklıma gelince içim, içim burkuyor. Yani üzülüyordum eşime, çocuğuma. Yani indirip çıkartıyor diye.
Yaşam yani.
O, o, o anda da Muhittin abi başkanla tanıştık. Sağ olsun. Vesile olandan da sağ olsun.
Allah razı olsun Muhittin abi.
Allah razı olsun. Vesile olandan da. Ondan sonra Muhittin abiyle tanıştık.
Hepsini, hepsini Türkiye'den.
Dernek, Sakatlar Derneği Başkanı'yla tanıştık. O geldi dedi, ne yapalım dedi. Bir ne, ne öneririm dedi. Ben ondan sonra dedi bir asansör falan öneririm dedi. Kendi emeği, kendi şeyle, emeğiyle, oradan buradan kendi imkanlarıyla bana şu asansör yaptı. O da işte ki o kadar oldu işte. Benim isteğim asansörüm sağlam olması. üç dört aydan beri dışarı çıkamıyorum. Halat kopuk diye, ezik diye. Onun yapmasını istiyorum.
geçirdiği bir kaza sonucu boynundan aşağısı tutmayan olan engelli kardeşimizin eşlerini e, tarafından merdivenlerle indirip indirmekte zorluk çekiyorlardı. Bizler e, şahsım olarak ve derneğimin aracılığıyla bir e, vinç tarzında bir engelli kardeşimizi hayata bağlamak için bir sistem yaptık ve altı yıldır bu sistemi kullanmakta. Ancak bu sistem hem engelli kardeşimiz için hem de bir şahsım için tehlike arz ettiğinden dolayı bunun e, yeniden daha modern bir hale getirilmesi gerekiyor. Derneğimizin imkanları olmadığı için de hayırsever iş adamlarımızdan, hayırseverlerimizden bizler destek ediyor, istiyoruz. Yaklaşık otuz bin lira civarında bir maliyet olan bir e, Asansör sistemi. Ancak bunu biz e, kendi imkanlarımızla yaptığı için çok ucuza yaptık e, ve tehlike arz ediyor. Ve bu engelli kardeşimizi, engelliye mahkum olan kardeşimizi bir de evine mahkum etmek bizim gönlümüz razı gelmiyor. Ama e, en kısa zamanda bu asansör sistemi yapılmazsa bu kardeşimiz evinde mahkum kalacak. Şarj yok mu hiç?
Yok, çalışmadı ki, hiç, hiç bilmedim ki.
Ee, İnşallah yapılır en kısa zamanda.
Allah senden razı olsun.
Yani
Allah seni başımdan eksik etmesin başkanım. Allah razı olsun.
bakalım nasip bize, ben tek başıma değil, herkes bize gelmiş olarak.